Kırıkkale'nin Şirin ilçesi Keskin'e geldik. Keskin'de ne var? Taş Mektep var. Kırmızı Ankara taşından yapılmış, üstünde Marsilya kiremitleri olan tarihi bir bina burası. Bu bina şu anda ne amaçla kullanılıyor? Hacı Taşan Kültür Merkezi. Hacı Taşan kim peki? Hacı Taşan, Neşet Ertaş'ın hem hocası hem de akrabası olan Bozlak türkülerinin e, piri denilen çok ünlü bir ozanımız Hacı Taşan. Kendisi çok genç yaşta vefat etmiş, elli üç yaşında. Keskin doğumlu, Keskin Hacı Ali Obası köyünde doğmuş. Kendisi buranın önemli bir değeri. Ama bugün hafta sonu olduğu için burası kapalı, giremedik. İçeride ne var bilmiyorum. Şimdi Keskin'in bir diğer önemli değerine doğru gidiyoruz. Sizin için çok çabalıyorum ama hafta sonu engel oluyor. Burası Halk Kütüphanesi Keskin'in, böyle bir konak. Hemen yanında daha büyük bir konak var. Burası ee, Rahmi Pehlivanlı, kralların ressamı olarak tanınan ünlü bir ressam var, Rahmi Pehlivanlı diye. Biz çok tanımıyoruz ama dünyaca ünlü bir ressam kendisi. Yaklaşık yirmi beş tane kral ve kraliçenin portresini yapmış. Yani İtalya'da yaşamış uzun yıllar. Bu evde de bin dokuz yüz yirmi altı yılında doğmuş. Öldükten sonra burayı müzeye çevirmişler. Çok güzel bir müze olduğu söyleniyor. Yani içinde Rahmi Pehlivanlı'ya ait portreler varmış. Şöyle görüyorsunuz. Ama maalesef bugün kapalı. Şöyle ben camdan birkaç tane portre gördüm. Şey, tablo gördüm. Siz de bakın. Kendisine ait tablolar. Hafta içi gelirseniz burayı gezebilirsiniz. Cumartesi günü her yer kapalı olunca moralimiz bozuldu ama burası moralimizi biraz, biraz düzeltti. Sulu Mağara'ya geldik Keskin'de. Burası e, meşhur Tokat'ın Ballıca Mağarası var ya, onun küçük bir minyatürü olarak anlatılıyor. iki yüz seksen beş metre derinliğine kadar gidilebiliyor. Üç katlı, içinde göl olan bir mağara. Onun için zaten Sulu Mağara diyorlar. Şimdi sizi Sulu Mağara'ya götürüyorum. Gelin bakalım. Hmm. Biraz klostrofobisi olanlar için biraz korkunç bir giriş. İçeride devam ederiz. İçerideki ışıklandırmalar güzel ama tavan biraz alçak. Yer yer çok eğilmeniz gerekiyor. Bakın mesela burada bildiğim bir metrelik yerden geçiyoruz. Evet, ıslak her taraf. Oo, bayağı bir aşağı iniyoruz.
Bu mağaraya iki yüz seksen beş metre diyen dava etmek lazım. Çünkü <laughs> burada bitti mağara. Şöyle bir daire çiziyor. Mağaraya adını veren gölcük de burada. Sulu mağara. Tabi mağara buradan içeriden gidiyor olabilir iki yüz seksen beş metre ama gezilecek alanı çok kısa. Yani çok vaktinizi almadan mağarayı gezebilirsiniz.